Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz dün akşam sizlere Milli Eğitim Bakanlığı okullara bir yazı gönderdi demiştik ve bu videomuzda o yazıyla alakalı tüm ayrıntıları aktaracağız. Dün itibariyle biliyorsunuz ki sizlere bugün aktaracağız demiştik ve şu anda o videoyu çekiyoruz. Hadi hemen videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı bir yazı gönderdi. Peki ne diyor Milli Eğitim Bakanlığı bu yazıda? Çok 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 önemli bir yazı. Özellikle lise öğrencilerini ilgilendiren bir durum. Peki nedir hocam bu? Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı dedi ki 2022-2023 ders yılının 12 Eylül 2022 tarihinde başlayacak olması nedeniyle yönetmelik ile ilgili yönerge kapsamında yapılması gereken kurul ve zümre toplantıları valilikçe planlanarak yapılması, okul öncesi eğitim ile ilkokul 1. sınıfa başlayacak öğrencilerin 5 Eylül itibariyle okullara başlaması kararlaştırılmıştır dedi. Ve özellikle şunu belirtelim, bakın asıl konuya geldik. Sorumluluk ve hazırlık sınıflarda yeterlilik sınavları yönetmenliğin 58. ve 60. maddelerinde yer alan hükümler doğrultusunda sınavlar 2 haftaya yayılarak, yani sorumluluk sınavları başlıyor arkadaşlar. Aman diyelim dikkat. 12 Eylül ila 25 Eylül 2022 tarihleri arasında planlanarak uygulanacaktır dendi. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada, daha doğrusu okullara gönderilen açıklamada. Çok önemli, bakın gerçekten çok önemli. 12 Eylül ila 25 Eylül tarihlerinde sorumluluk sınavları yapılacak. Kesinlikle kaçırmayın. Kaçırırsanız bakın şansınız her seferinde gider. Bir yıl içerisinde 3 kere olması gerekiyor sorumluluk sınavları. Birincisi 12 Eylül ile 25 Eylül arası. Eğer ki sorumluluk sınavına girmez, kaçırırsanız sizler için çok kötü olur. O yüzden kesinlikle sorumluluk sınavına girin ve geçin arkadaşlar. Yani sorumluluk sınavına girmeyenler için de kanalımızda videolar bulunuyor. Ne olacak? Sınıfta kalacaklar mı? Elbette sınıfta kalma ihtimali doğuyor. Onu da belirtelim. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Liseliler aman diyelim, bakın en önemlisi sizsiniz bu süreçte. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.